Nereden başlayacağım gerçekten bilmiyorum ama artık bir yerden başlamış olmam lazım. Şimdi siz fotoğraflara bakarken şaşkınlığınızla beraber benden bir açıklama bekliyor olacaksınız. Size her zaman söylemek istediğim bir şey var ama biraz zamanı var dediğim şey aslında Kuzey Bebek'ti. Benim hayatıma neşe getirdi. Tabii biraz farklı olacak, farklı yaşanacak. Ne gibi derseniz. Bu açıklamayı son kez yapıyorum ve dinleyen herkesten de anlayış bekliyorum. Çünkü hiç kimse hayatını bu dünyada dört dörtlük ve istediği, dilediği gibi yaşayamayabiliyor. Ben de her şeyin farklı olmasını isterdim. Daha farklı yaşanabilirdi. Burada baby shower'larımı yapıp size paylaşabilirdim falan ama durum bu şekildeyse de yapacak, üzülecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Biz de ona göre hayatımızı şekillendirmeye çalışırız. Önce şuradan başlayalım. Sizin bildiğiniz ama benim bir süre sonra yansıtmadığım 3 yıllık bir ilişkim vardı. Ve bunu son 2 yılda biz zaten imam nikahlıydık ama Besat'ın yurt dışı yoğunluğundan dolayı İstanbul'da çok vakit geçiremiyorduk. Ben gidip geliyordum. Biz orada böyle bir şeye karar verdik ve <laughs> kararımız gerçekleştikten sonra ailemize bir açıklama yaptık Kuzey hakkında. Daha sonra onların huzurunda burada nişanımızı, düğünümüzü yapmak gibi planlarımız vardı. Ama bazı şeyler istediğimiz gibi gitmedi tabii. Anlaşamadığımız fikir ayrılıklarımız oldu. Bununla beraber de bir karar vermemiz gerekti ve böyle olmasının daha iyi olacağına karar verdik. İki yetişkin birey olarak. Çünkü huzursuz olan bir birleşim pek de faydalı olmayacaktı Kuzey için de. O yüzden böylesinin daha doğru olacağını düşündük açıkçası. Demem o ki evet nişanlandık, nişanımızı sonlandırdık ve 3 yıllık birlikteliğimiz de bununla beraber bitmiş oldu ama sonuçta artık bizim bir meyvemiz var, Kuzeyimiz var ve onun için gerekli olan neyse, onun iyiliği için, onun geleceği için, onun mutluluğu için gerekli neyse ben de keza babası da her şeyi yapmaya hazır. Biz bunları konuşuyoruz zaten. Sizden tek bir isteğim var. Yani bu süreç zor bir süreç ve ben artık bir anneyim. <clears throat> Duygularım, düşüncelerim, hayat standartlarım çok değişti. Kendimi buna adapte etmeye çalışıyorum ve bir heyecanla bekliyorum. O yüzden sizden de ricam tabii ki de yorumlarınıza dikkat ediyor olmanız. Çünkü benim burada sağlıklı bir psikolojiye sahip olmam çok önemli. Her şeyden önce Türkiye gibi bir yerde yalnız bir kadınım ben. O yüzden yorumlarınıza dikkat edeceğinizi umuyorum. Ailelerimiz de bu süreçte her ne kadar bizimle beraber üzülseler de olması gereken şey aslında buydu. O yüzden böyle bir karar aldık ve bir daha bu konuyu hiçbir şekilde konuşmak istemiyorum. Hayatıma kaldığı yerden Kuzey'le beraber devam etmek istiyorum. Yeni heyecanlar, yeni maceralar beni bekliyor. Bu arada 7 aylık olmak üzereyim. Çok geç haber veriyorum. Emin olun bu şekilde olmasını istemezdim. Cinsiyet partileri yapmak isterdim. Bebek partileri yapmak isterdim. Bütün arkadaşlarımı davet etmek isterdim ama bazı şeyler böyle olması gerekti. O yüzden bu şekilde yaşadık. Ama bundan sonrasını çok daha güzel yaşayacağız. Yaşamak istiyorum. Çok kısa bir zamanım kaldı. Bunu da sizlerle beraber yaşamak istiyorum. Sizin içinizde yaşamak istiyorum. Sizden saklamak istemezdim ama nasıl tepki alacağım? Beni gerçekten çok korkuttu. Hala çok korkutuyor. Ama bunu yapmam gerekiyor artık. <laughs> Anlatacaklarım bu kadardı. Dediğim gibi yorumlarımıza dikkat edersek çok sevinirim. Yani biz ayrı da olsak anne baba olarak üstümüze düşen görevleri yapacağız. Ben kendimden çok eminim. Babasının da bu şekilde olacağından eminim. İlişki yürütememiş olmak çocuğumuzu büyütemeyeceğimiz anlamına gelmez. Sadece farklı hayatlar yaşayacağız. Bu kadar.
Diyecek pek bir kelimem yok. Çok düşündüm ama konuştukça da boğazıma diziliyor. O yüzden daha fazla konuşmak istemiyorum. İlk ve son kez bu konuyu size detaylandırdım ve bir daha asla konuşmamak üzere bu konuyu kapatıyorum. İstediğim tek şey yeni deneyimler, Kuzey hakkında konuşmalar, yeni bilgiler ve güzel videolar size beraber her şeyi yaşamak istiyorum. Umarım bu son aylarımızda beraber güzel anlar paylaşırız.